Merhaba arkadaşlar. Bugün ailemle beraber Hilltown'a gideceğiz. Bu babam, annem. Şimdi kesiyorum. Hilltown'da görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çıktık. Babamın motoru var. Onun yanından geçiyoruz. Elektrikli.
Mükemmel bir motosiklet. Jantları da turuncu.
<laughs> Arkadaşlar şimdi dolmuş bekliyoruz. Dolmuşa binerken size döneceğim. Arkadaşlar hiç gelmedi. Yürüyoruz şu anda. Yürümeye karar verdik.
Hashtag yürüyoruz.
<laughs> İzmir'e döndük bu arada. Çeşme'deydik. O zaman Mavi Bahçe'nin içinden geçeceğiz. Oradayken geri döneriz size. Evet arkadaşlar, Mavi Bahçe'deyiz şu anda. Gördüğünüz gibi merdivenlerden çıkıyoruz.
Ah! Hey dostum, ne haber ya?
<laughs>
Beni yakaladı. Bakayım ne kadar takip edecek.
Şu an çoğunlukla seni şey yapıyor.
Mavi Bahçe mi Hilltown mu?
Hilltown daha büyük bence.
Ama burasında böyle açık hava.
Hilltown'da daha çok şey var.
Ne var mesela? En sevdiğin şeyi söyle.
Dükkan.
En sevdiğin şeyi söyle Hilltown'da.
Sütlü şey. Sütlü, yok ay neydi o?
Burada.
O.
Oo Memo.
Oha. Arkadaşlar Mavi Bahçe'ye Sasso açılıyormuş. Biz babamla çok seviyoruz. Annem de çok seviyor. Ondan sevindik bayağı. Şimdi köprüdeyiz. Arkadaşlar şu an hala bahçedeyiz. Mavi Bahçe'nin içinden, dışından, her yerinden yürüyoruz şu an. Ortasındayız. Burada sahne var bir tane boş.
Yine beni yakaladı.
<laughs> Acaba kimin?
Seviyor. Beni tanıyor galiba.
Bence de.
Dostum yere düştü.
Biliyorum. Biz de bilmiyoruz.
Annen sardı çocuğu.
Annem benim dışımdaki çocukları çok sevmiyor.
<laughs>
<laughs>
Ben çocuk sevmiyorum. Ben seni seviyorum.
Allah Allah. Kesinlikle çocuk değilim ben. Şu an Mavi Bahçe'nin içindeyiz. İçinde dediğim ön kapısındayız. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane köprü var ya, o köprü üst geçit midir nedir işte, onun oradayız şu anda.
Tamam.
Merdivenlerinden çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada biz gelirken yanımıza iki tane dolmuş geçti. İkisine de binmedik, yürüdük vallahi.
Bağıran ama gidemeyen motosiklet yapmışlar Memo.
Aha! O abi gördün mü baba? Ne yapıyor?
Aa.
Arkadaşlar abi tenis raketiyle böyle şöyle şöyle falan fırlatıp tutuyordu. Ama kolay bir şey değil yani o. Döndürüyor falan böyle.
Jonglör.
Aynen.
Beni burada bir çek.
Palyaçolar.
Cancık Erhan. <laughs> Üst geçişten iniyoruz. Hilltown buradan gözüküyor. Bakın. Hilltown. O zaman Hilltown içinde görüşürüz.
Sıra bende. Evet. Kamerayı ele geçirdim. Size anlatacaklarım var.
Yok be, bir daha gitmedik ki.
Söyleyeceklerim var ya. Biraz biraz sıra bana gelsin istiyorum.
Kısa kesenler hadi.
Evet, evden başlayan yolculuğumuz ilk etap Mavi Bahçe, sonrasında Hilltown varış noktamız. Okul alışverişleri, bilumum abur cubur.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Reklam değildir.
Like verin, abone olun.
Like çok şeyimde değil. Şu an abone istiyorum. Ve izlenme.
Abone almamız gerekiyor.
Kaç like?
Abone almamız gerekiyor. Bu kanala abone gerekiyor.
FC videomuzu çok sevdiniz.
FC videosu hakkında hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar, zombi koyunlar ve iskelet tavşanların saldırısına uğradık. Mehmet gitti, annesi yok, ben kaldım. Şimdi gidip onları kurtarmam gerekiyor ama bilmiyorum ne yapacağımı. Lütfen kanala abone olun.
Merhaba.
Hey.
Evet arkadaşlar, Hilltown'a giriyoruz şu anda. Hilltown'un kapısındayız.
Mehmet Hilltown'da giriş yap.
<laughs> Evet, şu an amacımızı şey yapıyoruz. Şimdi Decathlon'dan bana okul için suluk falan bakacağız.
Suluk mu?
Ne bakacağız?
Matara olmasın?
Ne şey var? Matara.
Suluk, sen kuş musun suluktan konuşuyorsun?
<laughs> Belki. Hilltown'a giriş yaptık. Annem gelmiyor.
Beyefendi bakar mısınız? Burada kamera çekmek yasak. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Yeah.
Beyefendi lütfen dışarı çıkın.
Hayır.
Şey yapacağım böyle, sanki AVM'den atılıyormuş gibi yapacağım. Daha çok izlenme. Başlığı da öyle açacağız. AVM'den nasıl atıldım?
Tığını kullan, telefondan çek, ondan sonra da bunu da cebine koy. Teknoloji.
Cebine koy. Cebine koy.
Arkadaşlar şimdi Decathlon'da GS Store mu? İlkay Gündoğan geldi arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Decathlon'un önündeyiz şu anda. Sevdiğim ayakkabılar. Sevmediğim ayakkabılar.
Onunla bunun çocuğu var.
Lan.
Memo.
Önü çok iyi ya.
Bununla bu evlenmiş, bu olmuş.
<laughs> Babam şunu diyor. Bununla bu evlenmiş ortaya. Arkadaşlar burada güzel şeyler var. Babam için bunları alırım. Gelin burada da bir şeyler var.
Abone olun. Evet Mehmet Bey, NBA'ye girdiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel. Çok yoruluyoruz ama değiyor.
Bakın ne kadar.
Evet, iyi bir matara seçimindeki detaylar.
Baba niye çekiyorsun? Şey bitecek.
Matara çekiyor, matara.
Şarj bitecek.
Suluk. Suluk almaya gelmedik buraya. Al sana suluk işte.
Arkadaşlar şimdi GS Store'a gidiyorum. Zaten Decathlon'un hemen yanı.
Çok mutluyum. Sadece varsın. Kimseyi, kimseyi. İlkay da geldi. Ey yavrum ey be.
Aynen.
Var ol.
Şu formaya bakar mısınız? Kimin bu? Arkası boş. Çaresizlik. Babam bana Galatasaraylı termos arıyor.
Memo çantam bak burada hazır diyor.
Nedir? Osimhen ya.
Sola İlgala diyor.
Nerede?
Galatasaray'ı tercih ediyor.
10 numara. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Hilltown vlog yaptık. Alacağımızı aldık, eğlendik, güldük. Video bitti burada. Abone olun, like atın. Görüşürüz.